Herkese selamlar dostlarım. Aigrain'in Telegram grubundan haberler gelmeye devam ediyor. Dostlarım, bildiğiniz üzere aigrain bir değil, iki değil, tam üç borsaya arka arkaya listeleme yapacak. Ve buradan yakalayacağı hype dalgası ile iki yüz x potansiyelini zirveye taşıyacak. Dostlarım, Web üç altyapısı ve büyük ekibiyle aigrain yatırımcılarına büyük kazandırma yolunda fırsat henüz devam ediyor. Ama listelemeler arka arkaya gelince zaten ön satışlar tamamen kapanacak. Telegram grubundaki son haberlere göz attığımız zaman görüyoruz ki eş zamanlı bir listeleme serüveni yatırımcısını bekliyor. LBank listelemesinin global hacme etkisini, üçlü listelemenin fiyat patlama ihtimalini, yatırımcı ilgisinin neden zirve yapmaya başladığını tüm detaylarıyla ortaya seriyor. Dostlarım, zaman Aigrain'in zamanı, düşen piyasada kazanma zamanı, düşünmek için artık vakit yok. Sizler de videomun açıklamalar kısmında bulunan linkler üzerinden Telegram grubuna katılabilirsiniz. Çok aktif bir şekilde yatırımcısını ve vizyonunu ortaya koyuyor. Peki dostlarım, hala soranlar var. Bu ön satışa nasıl katılabilirim diye soruyorsunuz. Hemen sizlere nasıl katılabileceğinizi göstereceğim. Dostlarım, Telegram grubundan gelen haberlere baktığımız zaman Aigrain'in hedeflerinin ne kadar yüksek olduğunu ve nasıl bir potansiyel barındırdığını görüyoruz. Listeleme dostlarım arka arkaya gelecek ve bir nokta on beş dolardan listeleme yapacak. Sıklıkla dostlarım Telegram grubundan paylaşıyorlar. Sizler de linkler üzerinden Telegram grubuna katılabilirsiniz. Peki arkadaşlar, nasıl katılabilirsiniz? Çok basit bir şekilde sizlere göstereyim. Bakın, burada görmüş olduğunuz presale kontrat adresini kopyalıyorsunuz. MetaMask ya da Trust Wallet cüzdanı üzerinden Aigrain'in ön satışına katılabilirsiniz. MetaMask cüzdanınıza geliyorsunuz dostlarım. Bakın, burada görmüş olduğunuz yerden gönder butonuna basıyorsunuz. Ethereum ağını seçiyorsunuz. Kopyalamış olduğunuz presale kontrat adresini de buraya yapıştırıyorsunuz. Ardından bir ya da dostlarım büyük düşünenler için iki Ethereum'luk, beş Ethereum'luk ön satışa katılabilirsiniz. İlla bir Ethereum'luk ya da üstü katılabileceksiniz diye bir şart yok. sıfır nokta on Ethereum'luk ön satışa katılabilirsiniz. Ya da sıfır nokta beş Ethereum'luk ön satışa katılabilirsiniz. Ya da sıfır nokta otuz beş Ethereum'luk ön satışa katılabilirsiniz. Bakiye olmadığı için geçersiz değer diyor. Burada devam et dediğiniz an sizler de Aigrain'in ön satışına katılmış oluyorsunuz. Peki dostlarım, ön satışa katıldıktan sonra sizlerin de MetaMask cüzdanlarınızda Aigrain'lerinizin gözükmesi için çok küçük bir şey yapmanız gerekiyor. Burada görmüş olduğunuz kontrat adresine tıklıyorsunuz dostlarım. Açılan sayfada bakın kontrat yazan yerin bu kısmından kontrat adresini de kopyalıyorsunuz. Tekrardan MetaMask cüzdanınıza geliyorsunuz dostlarım. Burada görmüş olduğunuz üç noktaya tıklıyorsunuz. Tokenleri içe aktar diyorsunuz. Özel tokeni seçip buraya da kopyalamış olduğunuz adresi yapıştırıyorsunuz. Token zaten eklenmiş diyor dostlarım. Ben daha önce ön satışa katıldığım için tekrardan eklememe izin vermiyor. Token sembolü bu şekilde. Token ondalığı on sekiz. Sonraki dediğiniz an sizlerin de MetaMask cüzdanlarınızda bu şekilde Aigrain'leriniz gözükecek. Dostlarım, vakit gerçekten artık yok. Bildiğiniz üzere PancakeSwap borsasında on sekiz Aralık'ta Aigrain listeleyecek. Peşine LBank borsasında da listelenecek. Peş peşe gelen listelemeler sonucu hype dalgasını yakalayacak olan Aigrain iki yüz x potansiyelini barındırıyor. Telegram grubundaki haberleri dikkate alın dostlarım. Sizler de bu muhteşem fırsatı bu şekilde yakalayabilirsiniz. Tabii ki kendi araştırmalarınızı da yaparak yatırımınızı buna göre şekillendirebilirsiniz. Ben sizlere yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ben sizlere görmüş olduğum fırsatları paylaşıyorum. Tamamen katılıp katılmamak sizin elinizde. Videomu beğendiyseniz like atmayı, incelememi istediğiniz başka altcoin'ler ya da coin'ler varsa yorumlarda bildirmeyi unutmayın dostlarım. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kazançla kalın.